Pusula. Bedenimize inat, bizim ruhumuz esir. Acep bu zulmün sonu bilmem ki nasıl gelir. Bir değirmen misali eziyor, öğütüyor. Bugünler boğdu bizi, yarını Allah bilir. Millete ve devlete canımızı vermeyi, gayeyi hayal ettik, düşünmedik dönmeyi. Devlet millet bir oldu, sırtımızdan vurdular. Hayatı zindan edip unutturdu gülmeyi. Bedenlerimiz özgür, ruhumuz esarette. Hizmet edelim derken yazık ettik hizmete. Aleme nizam vermek dildeki gayemizdi. Özümüzü kirlettik, yazık ettik hizmete. Dildeki idealler hayata geçemedi. Niyetimiz halisti, bu sonu düşünmedi. İrademi alanlar nerede büyüklerim? Kendi derdine düştü, beni düşünemedi. Çektiğim bu çileler, elimden çıkan şeyler. İftiralar, sürgünler, beni üzemediler. Boynumu bükmeseydin, vız gelirdi hepsi de. Şimdi dünyadan ağır, bana bakan bu gözler. Ben anlatamıyorum ama sen anlıyorsun. Dilim susuyor ama derdimi biliyorsun. Duyuyorsun değil mi pişmanlığın sesini? Boynumu büken düzen kahru perişan olsun. Zalime eğilmeyen boynumu bükmeseydin. Basit bir mermi gibi namluya sürmeseydin. İstikamet üzere yaşatsaydın her daim. Hizmetin değerini o zaman ölçemezdin. Özü dili dosdoğru kalanlara ne mutlu. Uçulmuyormuş böyle zavallı kırık kollu. Uçacaktık göklerde, yüzü koyun süründük. Pusulamız sağlamdı, sakar yaptık bu yolu. Yapılan zulümlere davam deyip katlandık. Kaybettiğimiz mal mülk, makam ya da dünyalık. Bizi üzemezdi de ama neden yıkıldım? Bu davanın içinde vefayı bulamadık.
Bir huzur bulamadım bak şu ahir ömrümde. Kaybettim ben kendimi hem de kendi içimde. Öldüm daha ölmeden yıkıldı hayallerim. Davamdı tek hayalim, ne kaldı ki elimde? Ruhumuzda yaşanan acı asıl esaret. Sabrederek bitmiyor, artıyor bu eziyet. Nasıl bitecek bu dert? Ölünce de sürer mi? Bari mezarda bulsak bir huzur, bir sükunet. Bunu okuyamadım, ağır geldi sözleri. Bu zulmü hak etmedi bu hizmetin erleri. Bu düzende sorun var, mahkeme adaletsiz. Kula kul olanların görün budur eseri.